Aksaray'da yolcu taşımacılığı yapan özel halk otobüsü ücretlerine zam yapıldı. Buna göre öğrenci fiyatı on T L'den on üç T L'ye, tam kart on beş T L'den yirmi T L'ye, kartsız nakit yirmi T L'den yirmi beş T L'ye yükseldi. Zamlı tarife uygulanmaya başladı.
Evet, öğrenciyim.
Öğrenci on liradan on üç liraya çıktı. Otobüs fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz? Günde kaç kere otobüse biniyorsunuz?
Yani günde zaten üç dört sefer mecburen biniyoruz. Aktarmalı da olsa şey de olsa her türlü. Yani zaten on lira bize pahalı geliyordu. Şu an on üç lira olduysa artık diyecek hiçbir şey bulamıyorum yani. Teşekkür.
Mecbur olarak otobüsü kullanıyorsunuz.
Tabii ki mecbur kaldığımız için yani. Malum öğrenciyiz. Başka gelecek ya da yapacak bir şeyimiz yok. Yani mecburen.
Eğer günde üç defa giderseniz otuz dokuz, otuz dokuz lira sadece e, günlüğünüz sadece araca binmek için.
dört ya da beş diyelim biz ona. Ya zaten şu an çalışıyoruz part time. Hani ister istemez aldığımızda yola gidecekse ne anladım ben o işten yani. Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Bu rakamları nasıl değerlendirelim? Yani şöyle söyleyeyim. Şoförlere de bir şey denmiyor. Her şeye zam geldiği için. Vatandaşa da bir şey denmiyor. Vatandaşta da yok. Bilmiyorum, iki ara bir derede kaldık. Allah kolaylık versin hepimize. Başka bir imkan, imkanımız yok yani.
Teşekkürler.
Yaşayıp gideceğiz yani.
Otobüsü kullanıyor musunuz?
Evet, sürekli. Hatta kartım da var yani. Sürekli kullanıyorum ama mecburuyum.
Kartla yirmi lira oldu.
yirmi liraysa ne yapalım? Mecburen yani. Çünkü ortalama yani günde iki sefer falan biniyorum yani.
Günde kaç kere biniyorsunuz otobüse?
Akşam sabah diyelim yani işe gelip giderken.
Sadece git gel kırk lira.
E ne yapalım? Yani yapacak bir şeyimiz var mı elimizde? Yok. Yani yine de ülkemiz sağ olsun yani şu an için benim bildiğim kadarıyla yani. Başka bir diyeceğim.
Teşekkürler.
Sifirler yirmi lira, kartlar olmasa yirmi beş lira oldu. Ulaşım hizmetleri biraz e, otobüsçüleri düşünerekten zam vermiş oldu. Akaryakıt ve parçalardan dolayı, pahalılıklardan dolayı az buçuk da olsa biraz zam verdi. Allah razı olsun, kendilerine teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Vatandaşlar nasıl karşılıyor bu durumu?
E, vatandaşlardan hiçbir tepki olmadı. Çünkü e, mazotun ve parçaların çok pahalı olduğunu düşünerekten vatandaşlar çok büyük öyle tepki görmedi vatandaşlardan. Biz ma ma mazot, mazottan do da vazgeçtik. Parça bizi çok yıldırdı. Parça çok pahalandı. Geçen senekine bu seneki arasında parça yüzde iki yüzü de geçti. Bizi çok yıldırdı bu parçanın fiyatlanması.
Öğrenciler bu zamdan şikayetçi ama.
Hayır, çok da şikayet gelmedi. Çünkü çevre illere bakaraktan bizim e, Aksaray'ımız biraz daha e, çevre illerden biraz daha ucuz yani. Kırşehir'den, Kayseri'den, Niğde'den, oralardan biraz ucuz. Ankara'dan. Ko- Konya'yı biz katmıyoruz. Konya, Ko- Konya'da on lira on iki lira olduğunu duyuyor ama biz Kırşehir'i, Nevşehir'i, e, Niğde'yi e, buraya baz alıyoruz. Konya Büyükşehir Belediyesi olduğu için Konya'yı biz katmıyoruz yani. Ama Ankara'dan da daha ucuz bizim burası.
Fiyatları on T L'den on üç T L'ye yükseldi.
A- aşırı hızlı zam yaptılar. Ona çok şaşırdım bir anda.
Siz günde kaç kere kullanıyorsunuz?
Ha?
Günde kaç kere kullanıyorsunuz otobüsü?
Ha ben o- çok nadir kullanıyorum ya otobüsü. Arada sırada çarşıda işim oldukça kullanıyorum.
Nasıl değerlendiriyorsunuz fiyatları?
Ya, yani standart. Öyle bir şeyim var.
Normal mi fiyatlar?
Hı.
Sizce nasıl?
Bence sene sonunun bitmesini bekleyebilirlerdi.
Zam için mi?
Zam için.
Sizi zorlar mı bu bir öğrenci olarak?
Zorlar tabii. Ben bir de evde kalıyorum. Zorlar.
Günde kaç kere kullanıyorsunuz otobüsü?
Ben beş altı kere kullanıyorum.
Do.
Benim için fark etmez, benimki engelli. <laughs>
Peki bu zam sizi etkiler mi? Günde kaç kere biliyorsunuz otobüse?
İki gidiş iki de dönüş.
Dört kere. Eğer ücret ödeseydiniz yirmi beş liradan ödeyecek.
Zor olurdu, gidemezdim. Allah razı olsun devlet babadan.
Teşekkürler.
Engelli kartım var.
Zamlı tarife bugün itibariyle uygulanmaya başladı. Vatandaşlarımız, öğrencilerimiz bu durumdan şikayet ederken yolcu otobüslerini kullanan şoförler ise zamların tam zamanında yapıldığını söyledi. Artan mazot ve parça fiyatlarının onları da çok zorladığını belirtti.